Ayşegül. Bu doğru mu? Selin ne? seni terk edip mutluluğu Tüçen'in kollarında mı aramaya başlamış? Yok canım. Nereden çıktı şimdi? Okul gazetesinden çıktı. Bak. Bakayım. <laughs> Okulumuzun en yakışıklı öğrencilerinden Selin mutluluğu okulun en güzel kızı Tuğçe'nin kollarında aradı. İnanmıyorum ya. Bir de sayfanın arkasına bak. Çiçeği burnunda çift dün baş başa gittikleri ve el ele seyrettikleri bas basket maçında basına köşe bıçak kaçmalarına rağmen fotoğrafların çekilmesini engelleyemediler. Pes ya. Resmen poz vermişler bir de kaçtık diyorlar. Kızım en komik Tuğçe'nin açıklaması. Tuğçe basın mensuplarına yanlış anlaşılmasın. Biz sadece arkadaş değiliz. Oraları çoktan açtık dedi. Ne kadar doğru bir tercih yaptığının farkındasın değil mi Selim? Bak bir dediğini iki etmiyorum. 24 saatim Selindir. Hatta senden başka her şey... ...boş. Aç ağzını. Hmm. Bu elmaların değerini bil. Bizim sitedeki kazıkçı manavdan aldım. İstanbul'un en pahalı elmaları. Güzelmiş. <laughs> Oo, çok güzel. Al bakalım. Ne haber Selim? İyidir Ayşegül senden. <laughs> Ay cevap vermesin şuna Selim. Zamanında kıymetini bilmedi. Derslerin notlarını sınavını sana tercih etti. Şimdi elinden uçunca değerini. Selim'in senliği şey olmaz canım. O artık bütün hayatını kendisine adamış birini buldu. Ay canım sana kivi soyayım mı? Olur. <laughs> Bak Ayşegül, bunun adı kivi. En pahalı sosyete meyvesi. Hayatında görmemişsindir. Eh, muhtemelen de göremeyeceksindir. Hatta Selim'i de öyle. Gel gidelim hayatım. Burada bizi rahatsız ediyorlar. Olur. Hı. Görüşürüz. Ya ben Selim'e beş porsiyon Adana'yı nasıl yedireceğim? Ayşegül Hanım. Ya Toygar Bey siz de beni mi takip ediyorsunuz? Bunu artık takip demeyelim. Benimki sadece amatörce bir ilgi. E sizi böyle yalnız, üzgün ve başı önde görmek beni kahrediyor. E izin verin derdinize derman olayım. Gerek yok Toygar Bey. Ben kendi meselemi kendim çözerim. Ayşegül Hanım. Sizi uzattığım bu samimi yardım elini böyle hoyratça itelemeyin artık. bana beş porsiyon acılı adana söyleyin adana Hı? Fethi acı koşun okulun yanındaki kebapçıya ayran da söyleyeyim mi yok yok gerek yok adana en sevdiğim kız tipi ağzının tadını biliyor acıya dayanıklı adana